Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel oyuncumuz yine her zamanki gibi çok güzel gözüküyor. Pembe kıyafetiyle, pembe tonlarında makyajıyla müthiş görüntü veriyor arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Demet Özdemir'den çok güzel paylaşımları sizler için topladım. Sizler için sunuyorum. Bunun gibi fotoğrafların ardından gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.